Şöyle bir sorumuz var. Fi efendim pek çok açıdan sizin de bildiğiniz gibi öncü bir işti. Günden güne sayıları ve içerikleri artan dijital platformlar karşımızda artık yaldır yaldır geliyorlar. Bunlarla ilgili, bu platformlarla ilgili ne düşünüyorsun?
Fi alanında çok çok öncü bir işti. Öncelikle böyle bir riski alıp bu kadar insan böyle bir yola baş koyduğu ve buna cesaret ettiği için ben çok mutluyum tabii ki. Üzerinden zaman geçtikçe de daha çok kıymetlenen bir iş olduğunu düşünüyorum. Dijital platformlarda artık gerçekten çok güzel ve özgün içerikler yapılabiliyor televizyona nazaran. O yüzden daha fazla oyuncuların, yapımcıların tercih ettiği bir alan olmaya başladığına inanıyorum. Yollar açık olsun diye.
<laughs> Aferin çocuklar. Allah yardımcınız olsun. Peki YouTube takip ediyor musun?
Ediyorum zaman zaman.
Peki özellikle böyle sürekli izlediğin içerikler, hani İbrahim Selim'in bu gece dışında tabii ki.
<laughs> Tatlım, evet. Ee,
Ya inanır mısınız program sırasında arkadaşlıkları bitti.
tabii ki izliyorum.
Böyle de bir anı.
Hayır, tabii ki izliyorum. Onun altını çizmeme gerek yok.
Evet.
Bilen bilir. Ama daha çok YouTube galiba ben saçma sapan videolar izlemek için açıyorum. Böyle sakarlık videoları, e, öyle şeyler oluyor.
Ha. <laughs> Evet evet.
<laughs> Ne zaman hakikaten böyle kendimi kötü hissetsem öyle bir bataklığa düşüyorum. Ve kendimi arka arkaya bir sürü saçma sapan komik video izlerken buluyorum.
Evet. Evet. O bir bataklık gerçekten, çıkamıyorsun ya. Geçtiğimiz sezondan tek yarışmamız olan fondip'i yapacağız.
Fondip benim favorim. Favori oyunum benim.
Şimdi bunların ne olduğunu şu an bilmiyorum. Biri sirke, biri kesin tuzlu sudur. Acı bir sos vardır. Balzamik vardır. Şu limon suyu kesin. Bu ikisi içilecek şey değil, kesin o.
Ah,
Ben nasıl olduysa bir sene şu bana girdi balzamik. Yani bu neyin şansıdır?
şimdi sen mi içeceksin?
Ha, durup duruyor malım çünkü. He.
Ay ben içmeyeceğim de o yüzden.
Bir... <laughs> Şey, şimdi ben... <laughs> Şimdi şöyle yapacağız bu sene. Yine bir telsiz mikrofon dolaşacak. Seyircilerden efendim bir şarkı hımlamasını isteyeceğiz.
Mırıldan.
O şarkıyı Serenay ya da ben hangimiz ilk bilirse...
Ha, ilk kim bilirse.
Evet. Öbür türlü saçma oluyordu ya.
Tamam.
Ben mal gibi bekliyordum. Bilene kadar duruyorduk falan. Buradan belki yırtarım diye düşünüyorum. İlk kim hımlayacak? Ah, hanımefendiye hemen verelim. Ayağa kalkmanızı rica edeceğim sizden.
Merhabalar.
İsminiz ne?
Merhaba.
Buket.
Buket Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ki
Kesinlikle sizin içmenizi istemiyorum.
o kadar zarifsiniz ki. Ben de sizin içmenizi istemiyorum.
Teşekkürler Buket ya.
Zaten böyle çok içince karaciğeri şey oluyor insanın.
Sizin için bin yüz kilometre Korgan Ordu'dan geldim.
yüz kilometre
bin yüz kilometre, bin yüz Ordu'dan geldim.
benim için mi?
Evet.
Ordu'dan mı geldiniz? Bizde kalın bari Şebnem.
Evet.
Var var, yerimiz var hanımefendi.
Kesin ben içiyorum, bunu belli oldu da.
Yok, düz memurum.
Düz memur mu?
Yıllık iz, yıllık iznim vardı, onun için geldim.
Düz memur ne oluyor hanımefendi?
<laughs> Bayağı dümdüz memur.
Düm, nasıl eğrisi de mi var onun?
Yok.
Me Ebesiniz.
Ee, ebeyim aslında. Şarkı mırıldanayım mı?
Şarkı mırıldanın. Ağzınız kapalı.
Başlıyorum. Tamam.
İstiklal Marşı.
Aklımı çıkarttın ya, bir dakika.
Bilirsin diye o kadar korktum ki. <laughs>
Bilemediyse söyle.
Ordunun dereleri.
Asla. Söyleyeyim mi?
Asla değil.
Ben şarkıyı söyleyebilir miyim?
Şarkıyı söylersiniz tabii.
Lütfen.
Son kez mırıldanın, sonra şarkıyı söyleyin. Birer tane içeceğiz. Süper baba.
Sertab Erener, oyun bitti.
Vay.
Söndürdüm ben yangınları, külleri sap. Helal.
Helal ya.
Bayağı söylüyor kadın. Bravo hanımefendi, alkışlayalım.
Şu neydi?
Ne? Sirke.
Ben tuzlu su içeceğim. Al.
Tuzlu su mu o? Ben ne içeceğim?
Bilmiyorum.
Abi yine balzamik burada. Ben de limon suyu içeceğim. Çok sağ olun ama gördüğünüz gibi ben geri zekalıyım.
Çok sağ olun.
Yani
Buket Hanım çok teşekkürler. Şerefinize içiyorum.
çok sağ olun gerçekten.
Beni ilgilendirmez.
Sen de içme. Kız Ordu'dan gelmiş. Sen de içme. Ordu'dan geldiği için içmedik.
İçmiyorum.
Müthiş bir mantık. Başka uzaktan gelen var mı içmeyelim? Yok. Sıçtık bundan sonra. Yokuş aşağı. Canan Hanım ayağa kalkmanızı rica edeceğim.
Çok heyecanlı.
Ayağa kalksa görmüyoruz ya.
Ama şey diyaframımı şey yapamıyorum o yüzden.
Ha canım.
Diyaframını ne yapacaksın ki pardon?
Daha iyi oldu. Hmm, tamam. <clears throat> Arkamı mı dönsün acaba?
Mikrofona kusarak başladı, dikkat ettiysen.
Serenay başlıyorum, affet beni, teşekkürler.
Başlayacağım.
<laughs> Bir tane. Yani
Ayağında kundura, yar gelir dura dura.
Bir tanem İbrahim, çok özür dilerim.
kadın zurna gibi söyledi.
Afiyet olsun.
Ben ama ilk söylemek istediğimi söyleyeyim mi? Belki bilemeli. Yani bilemeyebilir.
Aa geçti artık, adam içiyor.
Otur be.
Oh!
Ee.
Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba, siz kimsiniz?
Serra ben.
Serra.
Hoş geldiniz. Siz necisiniz efendim?
Ben inşaat mühendisiyim.
İnşaat mühendisi.
Ee, yüksek lisans öğrencisiyim.
Helal. Helal.
Nerede?
Ee, İTÜ'de e, deprem mühendisliği üzerine.
İTÜ'de. E, aa çok iyi.
<laughs> Ama de- öğrenciyim ama sormayın şu an.
Neyi soracağız ki? Şimdi ben biliyorum bunu. Ee, Serdar Ortaç bu.
Na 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 doymaz.
Bilemedim mi ben?
Bilemedin. Aynı anda bildik.
Biz kim?
Önce siz bildiniz.
Ben bu gecelerin adamıyım.
İşte tamam. Arkadaşlar ben de...
Zor olmaz.
Ne?
Evet.
Ben Serdar dedim ama.
Ya çok ayıp ya.
Ama hakkımı yedirtmem. <laughs> Tuzlu su geliyor. Vallahi içti. Vallahi içti. Eh içti. Tuzlu suyu içti. Ezgi. Ezgi Hanım.
Ah.
Ama zor bir şey soracağım ona göre.
Lütfen tabii.
İkiniz için de yani.
Aynen tabii. Bu İstiklal Marşı. Aa şey bu. Evet bu yetmişler falan değil mi?
Ağlamak güzeldi.
Bravo. İbo'cum.
Yok haklı haklı kız haklı bir şey yok. Alkışlayın Serenay'ı da bir Ezgi'yi de. Hangisini içeyim?
Buyurun hangisini isterseniz İbrahim Bey.
Hiçbirini istemiyorum Serenay, o yüzden sen söyle.
İstediğinizi seçin.
Ben bunu eski dostum. Cilde iyi geliyor.
Gidiyor gönlümü.
Ya Ezgi harikasın. Hastayım sana.
Bu benim alıştığım balzamik değil.
Tuşe bazemi.
Benimkinden getirelim. Lütfen.
Ben deneyeyim. Nerede mikrofon?
Arkada.
Hadi kızlar, güveniyorum size.
İğrenç bir şey söyleyeceğim.
Nasıl istiyorsan.
Lütfen.
Tamamen köklerime kıyak geçeceğim.
Köklerine mi kıyak geçeceğim?
Ha, ben de bilmiyorum şu an onlar ne.
Kökünü mü?
Şimdi içimden geldiği gibi şey yapacağım.
Kadın deklarasyon yayınladı.
Suyundan içmem, içmem suyundan içmem.
Aynı evde yaşıyoruz, ortaya çıktı. Bilmesi çok anormal değil de çalışırken.
Vay seni Kemal Paşa.
Abi tamam da. <laughs>
Buyurun.
Ben seçeyim mi içeceğinizi?
Olur.
Beyaz olan zararsıza benziyor, bilemiyorum.
Sirke.
Sirke.
Bazı çok iyi geliyor. Asıl o cilde çok iyi geliyor. Geçen sezonu nazaran parlıyorsunuz.
Ama ga içince mi?
Bunu parlıyorsunuz.
Geçen sezona nazaran parlıyor muyum? Annem ışıklar değişti ondan.
Devam. Bunu ben görüyorum.
Sirke ve balzamikten olduğu söyleniyor.
Evet. Şebnem'in
Çok teşekkürler.
Zeki Bey sizi tanıyalım.
Merhabalar.
Bak bak karısı yanına gitti hemen. <laughs>
Hanımsız bir şey yapamıyorum.
Evet, bilmez miyim?
Hanımcılık dünyayı kurtaracak.
<laughs> Evet Zeki Bey siz kimdiniz?
Ee, ben e, avukatım. Ee, sizi e, devamlı olarak takip etmeye çalışan, çok seven bir insan olarak bugün de buraya geldik.
Çok sağ olun, çok zarifsiniz.
Patataz Bravas ekibi olarak e, Quiz Night'tan hatırlarsınız evet.
Evet, hoş geldin. Aa, şey de gelmiş. Onlar da gelmiş.
Herkes.
Hoş geldin.
Sabri de burada.
Sabri'yi gördüm.
<laughs>
<laughs> İyi düşünmüşsünüz. Buyurun dinliyoruz o zaman.
Benim sesim kötü olduğu için e,
Sen hayır hayır sen yapacaksın canım. Aa, şarkı mı seçiyorsunuz karı koca?
e, beraber söyleyeceğiz.
Evet buyurun.
Evet.
Arkadaşlar biz çıkalım mı? Çünkü şantiye karışacak gibi. Filmdeki müzik. Don't Stop Me Now mu?
Bravo!
Onu da Şebnem bildi.
Bravo! Bravo!
Şebnem'i alkışlıyoruz.
Serenay Hanım için.
Bravo yahu.
Vallahi siz ikisi bölüşün bunu için çünkü e, evet buyurun alın. Hayır sen içmeyeceksin Şebnem. Heyecanlanma. Vallahi e, galiba e, ne oldu?
İlk defa bu kadar istekli birini görüyorum biber. Acı mı seviyorsunuz? Ha?
Ama acıyı galiba sen içiyorsun. Hiç fark etmez deyip uzanıyorsun ama. O da barbekü.
Oh be. Sanki harika bir şeymiş gibi içtiniz.
Aa. İnanılmaz, alkışlayalım hanımefendileri. Çünkü muhtemelen duydukları son alkış olacak. Alkışlıyoruz Serenay'ı.